Değerli basın mensupları, Mavi Vatan iki bin yirmi beş tatbikatının Seçkin Gözlemci Günü münasebetiyle Aksaz Muğla'da bulunan T C G Salih Reis Fırkateyn'inde icra ettiğimiz Milli Savunma Bakanlığı Basın Bilgilendirme Toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle kahraman ve fedakar ecdadımızın üstün disiplini ve zorluklarla mücadele etme azminin simgesi olan Sarıkamış Harekatı'nın yüz onuncu yıl dönümünde şehadete yürüyen kahramanlarımızı, birinci İnönü Zaferi'nin yüz dördüncü yıl dönümünde başta ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere harekata komuta eden İsmet İnönü'yü ve istiklal mücadelemizin kahramanlarını, bu vesileyle tüm aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Yine Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün değerli annesi Zübeyde Hanım'ı vefatının yüz ikinci yıl dönümünde sevgi ve saygıyla anıyoruz. Kıymetli basın mensupları, barışın teminatı, istikrar ve güvenin adı olan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz sayısı ve kapsamı her geçen yıl artan tatbikatlarla karada, denizde, havada ve siber alandaki etkinlik ve caydırıcılığını daha da arttırmaktadır. Bu kapsamda Mavi Vatan iki bin yirmi beş tatbikatı, Deniz Kuvvetlerimizin harekatı sevk ve idare etkinliğinin değerlendirilmesi, tatbikata katılan unsurların çok tehditli ortamda muhakeme, öngörü ve karar verme yeteneklerinin geliştirilmesi, diğer kuvvet komutanlıkları ile birlikte çalışabilirlik usullerinin denenmesi amacıyla yedi on altı Ocak tarihleri arasında Karadeniz, Ege Denizi ve Akdeniz'de gerçekleştirilmektedir. Tatbikat kapsamında harekata hazırlık eğitimleri, seçkin gözlemci günü faaliyetleri, liman ziyaretleri, lojistik bütünleme faaliyetleri, fiili silah eğitimleri ile çok tehditli ortamda harekat eğitimleri icra edilmektedir. Tatbikatta deniz kuvvetlerimizin yanı sıra kara ve hava kuvvetlerimiz ile Sahil Güvenlik Komutanlığımızdan toplam doksan gemi, elli hava aracı ve yirmi bin personel yer almaktadır. Yine Barbaros sınıfı Fırkateyn Yarı Ömür Modernizasyon Projesi kapsamında modernize edilen ilk gemimiz T C G Oruç Reis de tatbikata katılmaktadır. Mavi Vatan tatbikatı kapsamında on on bir Ocak tarihlerinde elli dokuz gemiyle Karadeniz, Ege Denizi, Doğu Akdeniz ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yirmi iki liman ziyareti icra edilecektir. Ayrıca on bir Ocak'ta Türkiye ve Pakistan Deniz Kuvvetleri arasında müşterek çalışabilirliği sağlamak ve işbirliğini geliştirmek amacıyla Doğu Akdeniz'de Turgut Reis on bir tatbikatı gerçekleştirilecektir.
Gücünü ve kararlılığını milletimizin sevgisi ve güveninden alan Deniz Kuvvetlerimiz tüm yüzer, dalar ve uçar unsurları ile başta Mavi Vatanımız olmak üzere sınırlarımızın ötesinde ve dünya denizlerinde sarsılmaz bir azim, irade ve kararlılıkla görev yapmaya devam edecektir. Pakistan Deniz Kuvvetleri unsuru Yamama gemisi tarafından altı sekiz Ocak tarihleri arasında Erdek'e liman ziyareti yapılmıştır. Söz konusu gemi on on bir Ocak tarihlerinde Aksaza'da liman ziyareti gerçekleştirecektir. Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Oriku gemisi tarafından altı dokuz Ocak tarihleri arasında İzmir'e, Fransa Deniz Kuvvetleri unsuru Kurbe gemisi tarafından dokuz on dört Ocak tarihleri arasında Antalya'ya liman ziyaretleri yapılmaktadır. on üç on altı Ocak tarihleri arasında Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Oriku ile Almanya Deniz Kuvvetleri unsuru Planet gemileri tarafından İzmir'e liman ziyaretleri yapılması planlanmaktadır. Öte yandan ülkemizin öncülüğünde Karadeniz'deki mayın tehlikesine karşı oluşturulan ve altı aydır Deniz Kuvvetlerimiz tarafından komuta edilen Mayın Karşı Tedbirleri Karadeniz Görev Grubu'nun komite toplantısı ve devir teslim töreni on dört on altı Ocak tarihleri arasında Varna, Bulgaristan'da icra edilecek. Görev grubu komutası altı ay süreyle Bulgaristan'a devredilecektir. Hava Kuvvetlerimiz tarafından Sarıkamış Harekatı'nın yüz onuncu yılı dolayısıyla beş Ocak'ta düzenlenen Türkiye Şehitlerine Yürüyor anma etkinliği kapsamında muharip uçak geçişi, yedi Ocak'ta ise muharip ve destek uçaklarımızın katılımı ile Batı Karadeniz'de eğitim uçuşu icra edilmiştir. Kıymetli basın mensupları, P K K K C K, P Y D, Y P G, S D G ve D A H terör örgütleri başta olmak üzere bekamıza yönelen her türlü tehdit ve tehlikeye karşı kesintisiz bir şekilde ve başarıyla icra edilen operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada doksan dört terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece iki bin yirmi dört yılı dahil etkisiz hale getirilen terörist sayısı üç bin yüz altmış dörde ulaşmıştır. Geçtiğimiz hafta içerisinde terör örgütünün barınma alanlarından kaçan dört terörist daha hudut karakollarımıza teslim olmuştur. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz kaynağında sürekli ve kapsamlı operasyonlarla gerçekleştirdiği terörle mücadelesine önleyici, irade kırıcı ve yok edici tedbirlerle sarsılmaz bir azim ve artan bir kararlılıkla devam edecektir. Cumhuriyet tarihimizin en yoğun tedbirleri ve tesis edilen çok katmanlı emniyet sistemiyle korunan hudutlarımızda yılbaşından bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışan yüz sekiz şahıs yakalanmıştır. Yakalanan şahıslardan yedisi terör örgütü mensubudur. dokuz yüz otuz dokuz şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir.
Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz uluslararası platformlarda üstlendiği sorumluluklar ile ikili ilişkiler doğrultusunda bölgesel ve küresel güvenlik, barış ve istikrara önemli katkılar sunmaya devam etmektedir. En uzun kara sınırına sahip olduğumuz komşumuz Suriye'de ortaya çıkan yeni süreci memnuniyetle karşıladığımızı, Türkiye olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Suriye halkının yanında olacağımızı, bölgede kalıcı güvenlik ve istikrarın tesisi için desteğimizi yeni yönetimle yakın işbirliği içerisinde ve daha güçlü bir şekilde sürdüreceğimizi, Suriye'nin savunma ve güvenlik kapasitesinin güçlendirilmesine yönelik hazırlıklara devam edeceğimizi, bölgede hiçbir terör oluşumuna ve hiçbir oldu bittiye asla izin vermeyeceğimizi bir kez daha vurguluyoruz. Öte yandan aylardır Gazze'de masum sivilleri katleden ve kırk beş binden fazla Filistin'in ölümüne sebep olan İsrail, uluslararası hukuku ve tüm insani değerleri ayaklar altına almaya pervasızca devam etmektedir. Orta Doğu'yu şiddet ve kaosa sürükleyen İsrail'in saldırılarının durdurulması, Gazze'de kalıcı ateşkes ilan edilmesi ve bölgeye insani yardımların ulaştırılması için uluslararası toplum üzerine düşen sorumluluğu bir an önce yerine getirmelidir. İsrail'in Lübnan'da ilan edilen ateşkese uyması ve Suriye'ye müdahalede bulunmaması bölgemizin istikrarı için şarttır. bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve toprak bütünlüğüne sahip bir Filistin devletinin kurulmasının olmazsa olmaz olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Sayın Bakanımız beş Ocak'ta beraberinde komuta kademesi ile Sarıkamış şehitlerini anma yürüyüşüne katılmıştır. altı Ocak'ta Dışişleri Bakanımız ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız ile Ürdün Dışişleri Bakanı, Genelkurmay Başkanı ve Genel İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın yer aldığı üç artı üç formatında Dışişleri Bakanlığımızda yapılan toplantıya katılan Sayın Bakanımız, Ürdün Genelkurmay Başkanı ile Dışişleri Bakanlığı'ndaki görüşmesinin ardından Sayın Cumhurbaşkanımızın Ürdün Dışişleri Bakanı'nın kabulüne refakat etmiştir. yedi Ocak'ta Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen Valiler Buluşması'na katılarak tecrübe aktarımında bulunan Sayın Bakanımız, sekiz Ocak'ta Guatemala'nın Ankara Büyükelçisini kabul etmiş, aynı gün Almanya Savunma Bakanı ile ikili ve bölgesel savunma ve güvenlik konularının ele alındığı bir telefon görüşmesi gerçekleştirmiştir. Diğer taraftan Sayın Genelkurmay Başkanımız beş altı Ocak'ta Birleşik Arap Emirlikleri'ne, yedi sekiz Ocak'ta ise Kuveyt'e resmi ziyaretlerde bulunarak ikili ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirmiştir.
Ulusal ve uluslararası güç ve etkinliğimizin artırılması amacıyla geliştirilen yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri her geçen gün daha da artmaktadır. Taktik tekerlekli araçlar projesi kapsamında muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanan muhtelif miktarda yerli motorlu Kirpi iki aracı yarın düzenlenecek törenle Kara Kuvvetlerimize teslim edilecektir. Ayrıca Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca çeşitli miktarlarda T yetmiş Genel Maksat Helikopteri, Dragonay iki termal kamera, zırhlı tanksavar aracı UMTAS Cirit paletli silah sistemi ile modernizasyonu tamamlanan M altmış T tankının muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır. Ülkemiz ile Türk Silahlı Kuvvetlerimiz için önemli projelere imza atarak üretim gücü, hızı, çalışmalarında yüksek yerlilik oranı, esnek iş modelleri sunabilen yapısı ve ihracat yapabilme kapasitesiyle savunma sanayimizin güçlenmesine büyük katkı sağlayan ve dünyanın en prestijli sanayi şirketleri arasında yer alan bakanlığımıza bağlı ASFAT'ın kuruluşunun yedinci yıl dönümünü şimdiden kutluyor, tüm personelimize çalışmalarında başarılar diliyoruz. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde devam etmektedir. Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Kuvvet Komutanlıkları ve Milli Savunma Üniversitesi'ne memur temini başvuruları yirmi Ocak'a, Milli Savunma Üniversitesi askeri öğrenci aday belirleme sınavı başvuruları yirmi yedi Ocak'a, bugün başlayan Kara Kuvvetleri Komutanlığı uzman erbaş ve sözleşmeli er temini başvuruları yirmi dokuz Ocak'a kadar yapılabilecektir. Daha önce yapılan düzenleme ile memur maaş katsayısındaki artış oranına sabitlenen bedelli askerlik tutarı, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayı için yayımlanan Mali ve Sosyal Haklar Genelgesi'ndeki memur maaş katsayısı artış oranına göre iki yüz kırk üç bin on üç lira kırk dört kuruş olmuş, yedi Ocak'tan itibaren iki bin yirmi beş yılı bedelli askerlik müracaat işlemleri başlatılmıştır. Ayrıca kamuoyunun doğru, güvenilir ve tarafsız bilgiye ulaşması için basın meslek ilkeleri doğrultusunda büyük bir özveriyle görevini yerine getiren kıymetli basın mensuplarımızın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü şimdiden kutluyor, başarılı çalışmalarının devamını diliyoruz. Sonuç itibarıyla Milli Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları, devletimizin bekası, ülkemizin savunma ve güvenliği için gerekli her türlü tedbir almaya, daha büyük ve daha güçlü Türkiye için üstlenmiş olduğu tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam edecektir.